Hoş geldiniz efendim. Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. on bir kısa filmin on iki yönetmeni olacak efendim. on bir kısa filmin sahibi genç sinemacılar. Açılsın kapılar ve genç sinemacılarımız içeri gelsin efendim. Bu gece dereceye giren filmleri belirlemek için yoğun bir çalışma yürüten jüri üyelerimiz var. Çok değerli isimler alkışlarınızla sahneye ve salona geliyorlar. Yönetmen ve senarist Biket İlhan'la başlıyoruz efendim. Hemen arkasında Avrupa Film Akademisi E F A Başkanı, yapımcı ve yazar Mike Downey. Son dönemin önemli yapımlarının yönetmeni Zeynep Günaytan. Birçok önemli yapımın başarılı oyuncusu Kaan Urgancıoğlu ve İspanya'nın en tanınmış kadın oyuncularından Beatriz Rico.
Değerli san- sanatçılarımız, çok kıymetli jüri üyelerimiz, saygıdeğer konuklarımız, sevgili basın mensupları, değerli finalistler ve yarışmamıza başvuran sevgili gençler ve tüm ekipleri burada görüyoruz hep beraber. Sabancı Vakfı, evet, yedinci Kısa Film Yarışması ödül törenindeyiz. Hepiniz bir kere daha Sabancı Center'a hoş geldiniz. Son iki yıldır bu e, programı ekranlarımızın aracılığıyla sizlerle bir araya getiriyorduk. Bu yıl ne mutlu ki hep beraber sağlıkla Sabancı Center'da bu salonda hep beraber beraberiz. Bu beni de çok heyecanlandırıyor ve sevindiriyor. Bu anlamlı gecede bizlerle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki yıllardır bizimle birlikte olan sevgili Yekta Kopan'a yedi sene olacağını bilemezdik Yekta Bey ama oldu. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Değerli konuklar, bundan tam yedi yıl önce, biraz önce de söylendiği gibi Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması'nı Kısa Film Uzun Etki sloganıyla başlattık. Kısa Film Yarışması ile toplumsal konulara sinema aracılığıyla dikkat çekmeyi ve genç sanatçıların gelişiminde katkı vermeyi hedefliyorduk. Genç sinemacıların. Bu kapsamda yarışmamızda her yıl farklı bir toplumsal konuya değindik. Bu yıl işlediğimiz, biraz önce Yekta Bey'in de söylediği gibi, ne eğitimde ne istihdamda yer alan genç kadınlar teması.
Evet, Sabancı Vakfı olarak bu temaya çok önem veriyoruz. Bu bizi ayrıca çok derinden yaralayan bir konu. Kadınların artık hayatın her alanında başrolde olması gerektiğine inanıyoruz. Bu yüzden yarışmamız için bu başlığı seçtik. Ne eğitimde ne istihdamda yer alan genç kadınlar sorunu son yıllarda tüm dünyanın, özellikle de ülkemizin en büyük problemleri yer, arasında yer alıyor. Ne yazık ki ülkemizde on sekiz yirmi dokuz yaş arasında üç buçuk milyon genç kadın ne eğitimde ne istihdamda yer alıyor. Evet, bunu sık sık tekrarlıyoruz. Yekta Bey de tekrarladı, ben de tekrarlıyorum. Ama hepimizin daha çok tekrarlaması lazım. Bu da demek oluyor ki hayatlarının en en üretken çağlarında her iki genç kadından biri eğitim almıyor veya herhangi bir işte çalışmıyor. Sabah kalktığında gidecek bir yeri yok. Bu meseleden yola çıkarak vakfımızın bu alanda çalışmaya başladığı Geleceğini Kuran Genç Kadınlar projesi tüm toplumun bu meseleden haberdar olmasını amaçlıyor. Kıymetli misafirler, bu yılki, bu yılki temamızı başrolde ilk kez olarak belirledik. Çünkü biliyoruz ki kadınlar topluma aktif ve eşit katıldığında o toplumda müsbet değişim başlıyor. Ne mutlu ki sinemacıların bu meseleyi benimsediğini ve çok iyi işlediklerini görüyoruz. Sizlerle bu yılki yarışmamıza dair bazı istatistikleri, bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu yıl yarışmamıza başvuru yapanların yarısı kadın yapımcı ve yönetmen. Biraz önce içeriye girenler. Evet. Bu da yarışmanın başladığı iki bin on altı yılından bu yana cinsiyet eşitliğine en çok yaklaştığımız oran olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca finalist on bir filmin yedisinin yönetmeninin kadın olması da sevindirici bir gelişme olarak görüyorum ve çok mutlu oluyorum.
Sevgili konuklar, Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması kapsamında gelen başvurular ve değerlendirme sürecinde gördüğümüz potansiyel geleceğimiz için bizlere çok ama çok umut veriyor. Bu yarışmanın genç sinemacılar için bir basamak olmasını ve onlara yepyeni kapılar aralamasını gönülden diliyorum. Yarışmamıza katılan tüm adayları tekrar hep beraber tebrik edelim lütfen. Evet, bizim için büyük önem sahibi olan Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması'nın bu yılki, bu yılki kanaat önder, önderi Ada Solomon. Değerli jüri üyelerimize tek tek Vakfımız Genel Müdürü dahil teşekkür etmek istiyorum. Vakfımız Genel Müdürü Revgil Hanım bizzat ilgilendi her şeyle. Nevgül Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Tüm jüri üyelerimize bir kere daha söylemek istiyorum, verdikleri emek ve katkı için sonsuz teşekkürlerimiz var. Tabii bütün bu olayı kurgulayan sanat yönetmenimiz Zeynep Atakan'a ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bütün bunların üstünde, evet, iki sene aradan sonra, bütün her şeye rağmen bugün burada bizlerle beraber olduğunuz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için ve bu heyecanımızı paylaştığınız için siz değerli misafirlerimize hakikaten şükran borçluyum. İyi ki geldiniz. Hep beraber, hep beraber herkese çok keyifli bir akşam diliyorum ve tüm emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Kimler burada? Alkışlarımızı alıyorlardır efendim. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir özel ödül efendim. Sosyal farkındalık yaratan ve farklı bir bakış açısı koyan bir filme veriliyor bu ödül. Sosyal Etki Ödülü.
Ee, Sosyal Etki ödülümüzü Süheyla Noyan'ın Çiçek Açar filmine verdik.
Süheyla Noyan geliyor.
Sayın Doktor Sündüz... Ee, hadi o zaman jüri üyelerimizi sahneye alkışlarla alalım. Sayın Biket İlhan geliyor. And then mister Mike Downey. Sayın Zeynep Günaytan. Sayın Kaan Urgancıoğlu ve Miss Beatrice Rico. Sizi böyle alayım. Sizi böyle alayım Biket Hanım. Şöyle bir sıra olabilirsek çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler.
De bu kadar kıymetli insanlarla şu an e, aynı e, safta bulunmaktan dolayı çok mutluluk vericiydi. E, seçimler yani filmleri izledikten sonra aslında çok rahat ve kolay, hızlı geçti. Harmoni içinde olduğumuzu söylediler bize. E, filmleri beğendik. Hatta üç tane büyük ödül yetmedi bize. İki tane de e, mansiyon e, ödülü belirledik.
Um, um, I think that um, human rights are advanced every day, but unfortunately, it depends on the place you were born. It seems like a nightmare, but uh, there are still places where women have no possibilities of um, have education, training, or employment. And that's why it's so important, the work of Sabancı Foundation. It's very important that the voices of these women are always in our throats. So uh, I think it's a moral duty, and that cinema is, of course, one of the best tools to raise awareness. So thank you very much to Sabancı Foundation.
Şimdi alkışlarınızla Kaan Urgancıoğlu'nu mansiyon ödülünü açıklamak üzere sahneye davet ediyorum.
Tekrar iyi akşamlar. Evet, ilk mansiyon ödülümüz. Balık tutmak istiyorum. Melihat Ağgül.
Meliha Ağgül geliyor. Sizi şöyle ortaya doğru alalım fotoğraf için. Belki Meliha Hanım sizi de ortaya doğru alalım. Bir fotoğraf.
Diğer mansiyon ödülümüz Örüntü filmiyle Erkan Selçin'e.
Erkan Selçin geliyor.
Şöyle bir fotoğraf içinde sizden bir poz isteyecekler lütfen Zeynep. İtibaren bu özel tasarım ödüller her sene burada durur efendim ve sahibini bekler. Gecenin üçüncüsünü açıklamak üzere Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması Sanat Yönetmeni sevgili Zeynep Atakan geliyor sahneye.
Ve üçüncülük ödülü. Çamaşır İpi, Hüseyin Urçuk.
Hüseyin Urçuk geliyor. Şimdi sıra ikincilik ödülünde efendim ve bu ödülün sahibini açıklamak üzere Sabancı Vakfı Genel Müdürü Sayın Nevgül Bilsel Safkan sahneye geliyor.
İkincilik ödülü. Hmm. Peki bu kadın kimle? Dilşat Demir'e.
Dilşat Demir geliyor. Büyük ödülü açıklamak üzere Sayın Güler Sabancı geliyor sahneye.
Birincilik ödülü Kız Evi. Mustafa Solmaz, Ece Akın.
Ece Akın ve Mustafa Solmaz geliyor. Bu yılın on bir filminden biri iki yönetmenliğiydi. İşte o iki yönetmen şu anda sahnede. Tebrik ediyorum. Buyurun. Açık olur. Yerleştirme yapabilirsek lütfen. Buyurun. Efendim bu toplu fotoğraf çekilirken ben de e, bugün buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar efendim.